Şu anki anayasaya göre bir kere Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tekrar aday olabilmesi için meclisin erken seçim kararı alması lazım. Bütün bu tartışma, yani erken seçim tartışmasıyla Cumhurbaşkanı'nın yeniden adaylığı el ele yürüyen bir süreç. Şimdi sanatçı İbrahim Tatlıses hafta sonunda bir çıkış yaptı. Kürsüde Cumhurbaşkanı Erdoğan'a dedi ki bir kez daha aday olmaya var mısın? İşte bu tartışmanın ardından dün ekranlarınıza getirmiştik. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik de ilk kez net konuştu, kafiyeli konuştu. Dedi ki siyasette bir yıl çok kısa, bir gün çok uzundur. Ne demek bu? Yazın konuşalım.
Sözü alalım. Var mısınız yok musunuz?
Sen varsan var.
Sen varsan varım diyor. Ölümüne varım, ölümüne.
Tatlıses söz istemiş, Erdoğansa sen varsan varım demişti. Adaylık açıklamasına ilişkin AK Parti'den ilk yorum geldi.
Cumhurbaşkanımızla yol yürüyenler olarak bu bizim gündemimizde.
Adaylık konusunu gündeme getiren isim ünlü şarkıcı İbrahim Tatlıses'ti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz gün AK Parti Şanlıurfa İl Başkanlığı'nın 8. Olağan Kongresi'nde Tatlıses'le sahnede şarkı söyledi. Tatlıses şarkının bitmesinin ardından kritik soruyu sordu.
Şimdi önümüzdeki dönem Cumhurbaşkanlığına var mısınız yok musunuz? Bu sözü alalım. Bu sözü alalım. Var mısınız yok musunuz?
Sen varsan var.
Sen varsan varım diyor. Ölümüne varım, ölümüne.
İşte bu diyaloğun ardından adaylıkla ilgili ilk açıklama AK Parti sözcüsü Ömer Çelik'ten geldi.
Bunun orada gündeme gelmesinden de büyük bir memnuniyet duyduk. Bu şekilde bağlanmasından da memnuniyet duyduk. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın İbrahim Tatlıses sorduğu soruyu biz de aynı şekilde cevaplıyoruz. Siz varsanız biz de varız diyoruz.
Çelik, AK Parti Genel Merkezi'ndeki MYK toplantısından sonra konuştu. Önemli olan milletimizin isteği dedi.
Formüle bakarız. Siyasette bir yıl çok kısa, bir gün çok uzundur. Onu konuşuruz. Önemli olan milletimizin istemesidir, vatandaşımızın istemesidir, millet iradesinin bu şekilde tecelli etmesidir.
Var mısınız yok musunuz?
Sen varsan var.